Merhaba çocuklar. Kerim yine etkinlik kitaplarını eline aldı. Bugün beraber seninle ne etkinliği yapacağız Kerim?
Duyularım ve renklerim.
Evet. Duyularım ve renklerimi öğreneceğiz değil mi anneciğim? O neymiş?
Re- duyularım ve renkler.
Duyu- Duyularım ve renkler. Bakalım. Aa, aç bakalım birinci sayfayı Kerim. Kerim, aç bakalım birinci sayfayı. Gel. Gel bana. Bana bak bakalım.
Aç.
Aç anneciğim. Evet, kırmızı.
Kırmızı. Red.
Evet, kırmızının İngilizcesi neymiş?
Kırmızı yengeç. Red.
Red, yengeç. Evet, söyle bakalım kırmızı
Kırmızı yengeç.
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 Evet. Şimdi öbürüne bakalım.
Aç diğerini. Böyle aç.
Aç bakalım öbür sayfayı. Aa, mavi.
Oo.
Mavi. Bakalım. Evet, mavi top.
Mavi top.
Neredeymiş mavi top? Göster bakalım anneye. Evet, mavi topu göster bakalım anneye.
Mavi top nerede? Mavi balon nerede?
Nerede mavi top?
Burada bayu.
Evet, mavi top.
Balonu gösteriyor. Kerim balıkları çok seviyor. Balık gösteriyor anne.
Mavinin İngilizcesi neymiş?
Blue.
Blue. Söyle bir daha.
Söyle blue.
Mavi nerede?
Mavi nerede?
Kerim. Mavi nerede anneciğim? Nerede? Bu kırmızı.
O kırmızı.
Evet, kırmızı. Şimdi maviyi çevir bakalım. Çevir maviye. Evet, bakalım.
Bu pembe. Pink.
Aa, pembe çanta. Pembe eldiven.
Pembe saat.
Pembe saat. Ve bir tane daha vardı. Onu da bakalım. Pembe havlu.
Ve resim.
Ve pembe saksı. Kırmızı.
Gugu diyor buna anne.
Yengeç.
O yengeç, gugu değil.
Evet, kırmızı yengeç.
Arkadaşlar Kerim'in gugu dediği de kuş.
Evet. Kırmızı saksı bak.
Aa,
Evet, ama şımarma, şımarma.
kafası. Duyularım da burada.
Şımarma. Yeşil. Aa, Hira bunun adı neydi? Söylesin bakalım.
Kertenkele. Ay bu kalemun, bu kalemun.
Yeşil. Yeşil kaplumbağa da varmış şurada.
Bakalım.
Evet, mavi, blue.
Kerim maviyi daha çok sevdi.
Evet. Mavi top nerede?
O da.
Göster. Aferin sana. Evet, mavi. Mavi top. Evet, aferin sana. Ama sen çok karıştırıyorsun. Biz öğrenemeyiz ki öyle. Çok karıştırma, sırayla.
Kerim
Sırayla gel.
kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı diyor.
<laughs> Evet, kırmızıya taktı şu an. Hani kırmızı nerede? Evet. Kırmızı nerede anneciğim?
Duyularımı aldı anne.
Kerim. Kırmızı nerede? Ah.
Ver.
Kırmızıyı göster bakalım anneye. Göster kırmızı. Neredeymiş? Kırmızı. Mavi nerede? Mavi. Sarı. Evet, sarı civciv. Neymiş o?
Kırmızı.
Sen söyleme. Evet, kırmızı. Maviyi göster, maviyi. Maviyi göster anneciğim.
Bana diyor ki ey ya ver.
Mavi. Nereye gidiyoruz?
Koltuğa.
Koltuğa mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Anne yanına otursun mu?
Hoppalama.
Neden? Anneciğim oturayım. Tamam. Evet, oturdun. Aferin sana. Göster bakalım kırmızıyı tekrar.
Kerim bu hangi renk? Benim.
Kırmızı.
Anne diyorum ki bu hangi renk? Benim.
Evet, o kırmızı renk. Kerim'in şortu kırmızı değil mi? Aa, hangi duyu organını keşfediyor şu an?
Bebek.
Evet.
Bebek.
Hangi duyu organını keşfediyor? Gözlerini. Onu al.
<laughs> Fırlatıyor bir de.
<laughs> Duyu organlarımı istemiyor.
Duyularım.
O senin mi?
Ağız.
Nerede kırmızı?
Göz.
Evet. Maviyi de göster. Hadi tekrar mavi.
Kulak.
Tekrarlayalım ki öğrenelim, tamam mı?
El.
Sarı. Bak gel ver bana, anneye ver bak.
Lama.
Sarı civciv. Dur anneciğim, bak bu sarı civciv.
Sarı limon.
Ama dinlemiyorsun. Sarı limon. Sarı sandalye.
Anne.
Aa, pembe.
Anne.
Evet, pembe çanta değil mi? Nerede çanta? Göster anneye pembe çantayı.
Anne. Bir ara Kerim'in Anne bir ara Kerim'in rengarenk topları var ya.
Sarı. Sarı civciv. Söyle bakalım. Evet, civciv sarı.
Hayır, çiftçi mi nerede diyor.
Diyor civciv sarı.
Ha.
Aa, kırmızı yengeç.
Kırmızıyı da çok seviyor.
Evet, sarı burada. Aferin sana. Öğreniyorsun yavaş yavaş. Peki pembe nerede? Pembe. Pembe var. Pembe çanta vardı ya.
Ha, gösterdi anne.
Hani bakayım?
Pembe anne, pembe gerçekten.
Bakayım. Evet, aferin sana. Pembe çantayı da gördük. Sarıyı göster bakalım. Sarı. Sarı civciv. Neredeymiş sarı civciv? Sarı. Sarıyı bul bakalım. Sarı civciv neredesin? Hani bak, hayır o civciv değil ama. Sarı civciv. Sarı civcivi bul bakalım. Sarı civciv. Evet, sarı civciv nerede? Nerede anneciğim? Evet, aferin sana. Gel bakalım, bakalım sarı civcivin yanında neler neler varmış. Evet, kırmızı. Aferin. Yavaş yavaş öğreniyor çocuklar Kerim. Birkaç kere böyle çalışalım, öğreniriz değil mi anneciğim?
Anne. Ve ilk denemesi.
Evet, bu ilk denemesi değil mi annem? Gel pembe çantayı göster bana. Pembe çanta.
Ya arabasını aldı.
Hiracığım, Kerim'in küçük arabaları vardı. Getir bakalım, onların da rengini söyleyelim ona. Küçük.
Herhalde küçük arabaları bizim komşuda kaldı.
Hayır hayır, getirdim ben.
Ha.
Çekmeceye koydum tekrar. Aa, Kerim'in arabası kırmızı. Evet, kim kırdı onu? Baba mı? Ama baba kırmaz ki. Hira da kırmaz. Gelen çocuklar kırmış olabilir mi? Aa, Kerim'in arabasında mavi renk varmış. Aa, bak sarı araba, kırmızı araba, pembe araba. Aa, Kerim gördün mü? Kırmızı arabayı getir bakalım anneye. Kırmızı. Ama o sarı. Evet, bu sarı. Kırmızıyı ver.
Bir tane anne bir tane de mavi arabamız vardı ama onu ben Yakup'a hediye ettim.
Aa, atma. Bak bu pembe. Ay pembe diyorum, ben de şaşırdım.
Kırmızı.
Kırmızı, sarı, yellow, pembe.
Yellow, pink. Yani yellow sarı demek, pink. Pembe.
Tamam, yellow bu.
Evet.
Red bu.
Evet.
Pink de o.
Evet.
Anne.
Kerim.
Evet. Kerim aldı yine oyuncaklarını.
Kerim bu hangi renk?
Aa, Kerim'in sandalyesi hangi renkmiş? Bak.
Hangi renk?
Hangi renk anneciğim? Kerim.
Pembe.
Sandalyen pembe.
Bak, sarı, kırmızı, mavi.
Mavi. Burada da pembe var.
Aa, Kerim'in tişörtünde de maviler varmış.
Kırmızı da var.
Kırmızı da var. Değil mi anneciğim? Evet. Aa, ama oyuncaklarına zarar veriyorsun Kerim. Olur mu? Çocuklar, hoşça kalın çocuklar. Videomuzun sonuna geldik. Hadi bay bay yap çocuklara. Tekrar çalışırsak tekrar videomuzu çekeriz. Çocuklar, biz Kerim'e iyicene renkleri öğretelim. Ondan sonra bir video daha çekeriz, olur mu? Hoşça kalın çocuklar. Görüşmek üzere. Bay bay.